Evet, herkese merhaba. Yeni videomuza hoş geldiniz. Bu videoda sizlere pratik bir üründen bahsetmeye çalışacağım. Shoe Monster diye bir ayakkabı bağcıklarına böyle güzel bir aparat, bir ürün. Bağcık derdine son verilecek bir ürün. Bunlardan bahsedeceğiz size bugün. Hiç bekletmeden hemen videoya geçelim. Açtık hemen şurada bir tanesini. Hepsi aynı zaten. Şimdi ürünü nasıl kuracağız? Hemen başlıyoruz. Şu yanlardan şöyle esnetmeniz lazım. Çünkü bayağı sıkı, çok kullanışlı o anlamda. Ürünü yanlardan esneterek kenarlardan öncelikle bağcıkları geçiriyoruz. Şu şekilde sağlı sollu geçirdikten sonra bağcığı e, böyle bağlayıp da hani ayakkabıyı sıkmış gibi burada kendi ayarınıza göre sıkıyorsunuz. Ondan sonra ortadan iki bağcığın ucunu sokup aşağıdan veriyorsunuz. Ve ayakkabıya bağcık atmış gibi oluyorsunuz. Şimdi bu ilk kurulum. Hani sürekli bunu mu yapacaksınız? Hayır, sürekli bunu yapmayacaksınız. Mesela şimdi bağladınız, mevzu bitti. Diyelim çıkaracaksınız ayakkabıyı. Hemen şöyle tek el hamlesiyle esneterek tekrar geri doğru çektiğinizde bağcık çözülmüş gibi oluyor. Ondan sonra tekrar diyelim giydiğiniz ayakkabıyı bağlayacaksınız. Yine kenarlardan çekmeniz yeterli olacak, bu kadar. Yani bu niye hoşumuza gitti bizim? Yani bağcıkla işte uğraşması, bağcık bağlaması sıkıntı, böyle pratik. Yani günümüzde her şey pratik oldu artık. Hep sürekli pratik şeyler istiyoruz. O yüzden bu da o anlamda gayet pratik bir ürün. Hani bağcık bağlamayı bilmeyen çocuklar için kullanılabilir. İşte ne bileyim bağcıklı ayakkabı giyemeyen yaşlılar için kullanabilir veya böyle eğlence amaçlı, yani hiçbir şey olmasa bile şu şekilde de kişiselleştirip böyle bu şekilde şeyde takabiliyorsunuz. İsterseniz takmıyorsunuz da onu çıkarıp bu aparatı bunu da takmayabilirsiniz. Ama şu şekilde şuraya onu da takıp böyle şekiller mekiller güzel böyle keyifli hale getirebilirsiniz. Yani bir ayakkabı olayını şöyle sevenler var. Mesela böyle farklı farklı modelleri var. Ee, zaten linklerini açıklamalar kısmına koyacağız. Oradan da arzu edenler bakabilir ürünlere, yani fikir alabilir, bakabilirsiniz, satın alabilirsiniz. Orası size kalmış tabii ki de. Bir de şöyle bir şey var. Şimdi birazdan bunu da yapacağız. Ayakkabı temizleyicisi, değişik bir şey. Ee, şu şuna geri dönelim. Bu böyle. Yani dediğim gibi çocuklar için çok uygun. Bağcık bağlamayı bilmeyen veya uğraşmasını sevmeyen. Ya bu arada niye uygun? Yani niye böyle bir aparat?
Benim şöyle şu yüzden hoşuma gitti. Şimdi biz ayakkabı bakarken bağcıksız bakmaya çalışıyoruz. dört altı yaşında çocuğumuz var ve mesela annem için de söyleyebilirim. Bağcıksız bakmaya çalışıyoruz. Ben bile şu an ayakkabılarımı bağcıklarını açıp tekrar bağlamadan kullanıyorum. Benim gibi eminim herkes bunu böyle kullanıyordur. Hatta bir saniye şöyle beni de görün, öyle devam edelim. Ben de yani bağcıklarımı gerçekten bağlamadan kullanıyorum ayakkabıyı. Zor geliyor, üşeniyoruz. Benim gibi eminim şu an bu videoyu izleyen yani varsa işte atıyorum yüz kişinin doksanı bağcıklarını kullanmıyordur ayakkabıda. Tabii fark etmeden ayakkabıları yıpratıyoruz, bilmem ne, bir sürü şey oluyor, esniyor mesniyor. Bu işte onun tam önüne geçen bir şey. Yani artık hani tık bir hamleyle işte şu şekilde gevşetiyorsun, hop sıkıyorsun falan. Tabii bu şuna bağlayacağım konuyu. Ne oluyor bu sefer? Bağcıksız ayakkabı bakıyoruz ya. Bu sefer modeller, model çerçevesi daralıyor. Şimdi bağcıklı ayakkabılar da esas modeller. Ama bağcıksız baktığında atıyorum işte beş model var. O beş modelden almak zorundasın. Bağcıklı ayakkabı bakman gerekiyor ki böyle işte yüz elli iki yüz model olsun. Hep sınırlıyor bağcıksıza yöneldiğinde. İşte bu sizdeki o sınırı da kanımca kaldırabilecek bir şey. Kullanışlı, sağlam, güzel duruyor. Hani isterseniz bir tane alıp her ayakkabınızda kullanabilirsiniz ama sök taka girer. İsterseniz birer tane her ayakkabıyı alıp koyup ayrı ayrı kullanabilirsiniz. Orası size kalmış. İsterseniz bağcık bağlamaya, sökmeye devam edebilirsiniz. İsterseniz bağcıklı ayakkabıyı bağlayıp <laughs> bağcıksız kullanmaya almadan da bunu devam edebilirsiniz. Ama yani ayakkabıyı yıpratmama adına ve güzel bir buluş yani. Ve hani sıkı da bayağı. Mesela bak şöyle göstereyim. Hani bunu bağladıktan sonra hani bağcık çözülür gibi işte bilmem ne gibi. Hani bu böyle bak esnemiyor, gelmiyor. Hani çözülme şeyi yok. Açılmaz. Ancak şuradan basıp çekmeniz lazım. O zaman da böyle rahat geliyor zaten ayakkabı. İşte bağcığı açmış gibi oluyorsunuz. Tekrar şu yanlardan çektiğinizde tekrar şu oluyor. Yani güzel. Hoşumuza gitti bizim ürün. Dediğim gibi linklerini açıklamalara koyacağız. Göz atabilirsiniz, bakabilirsiniz. Böyle ürün bu, bu videodan bu kadar. Ürün güzel. Biz hoşumuza gitti. Yani ayakkabılarda kullanacağız. Bizde şu an üç tane var. Ya bunu kullanacağız yani ayakkabılarda. Çünkü gerçekten hani ya bu neymiş değil. Kullanışlı bir ürün yani. Hani işe yarayacak bir ürün. O yüzden sizlerle paylaşmak istedik zaten. Ben şunu da göstereceğim. Şöyle de bir şey var. E, Nubuck Clean and Protect diye ayakkabı temizleyicisi ve koruyucusu diye şöyle de bir şey var. Bu bundan bağımsız bir şey. Bunu da gösterelim. İçinden şöyle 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 çıkıyor. Kapsül kapsül diyeyim böyle bu şekilde. Kaç tane çıkıyor bakalım. Şöyle bir, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on tane var. on tane çıkıyor içinden.
Bunun da bir tane gösterelim nasıl olduğunu. Ee, çok değişik, böyle bir basıyorsunuz. İçindeki bez büyüyor falan. Şimdi hep beraber bir bakalım. Şimdi şu kağıt kısmını alıyoruz. Bunu aldıktan sonra şuradan şöyle basın diyor. Böyle bastıktan sonra buradaki kağıt mendil şişiyor. İçerideki suyu emerek ve kullanılır hale geliyor. Şimdi deniyoruz. Bastık. Suyu ya da o maddeyi, sıvıyı emdikçe kağıt şişiyor. Çok iyi. Sihir gibi ya bu. Hoşuma gitti. Tüm suyu emdiğinden emin olduk mu? Evet, bakın hiç su kalmadı. Bilmiyorum videoda gözüküyor mu ama yani kalan su şu. Şey kalan diyorum. İçindeki normal olan su var. Bunda hiç yok. Hepsini emdi. Ve alıyoruz. İçinden kağıt havlu çıkıyor. Resmen havlu yani bu. Kağıt mendil falan değil. Kağıt havlu çıkıyor. Şöyle bu kadar. Şöyle elime alayım da ölçüsü şey olsun. Aha, bu kadar büyük yani. Benim elimden bile büyük. Böyle. Bununla da ayakkabınızı temizliyorsunuz yani. Şöyle işte ayakkabı temizliği için bu.
Teşekkür ederim hayatım.
Temizliğimizi de yaptık. Güzel temizledi yani. Zaten çok kirli değildi açıkçası. Şimdi şöyle atmaya tutmaya gerek yok ama temizliği yaptı ve aynı zamanda da koruyucu diyor. Böyle güzel bir ürün. Atıyoruz çöpe. Buydu arkadaşlar. Videomuz bu kadar. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Ürünleri linke koyuyoruz. Ne hallerde video çekiyoruz. Hepinize selamlar. Yeni videolarda görüşmek üzere. Bir de abone falan olalım. Like'lar, mike'lar hani. Bedava bunlar ha. Halledin şu işi ya. Hadi bay bay.